Madem Türksün gösteriyorsun parolasıyla oynayacağım size. Türk'ün gücünü göstereceğiz. Çıkarıp göstereceğiz hem. Cornelius da Hamşik'e. Hamşik. Burada Edin Visca'yı gördü. Edin Visca. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyorsunuz, dün bir video çekmiştik. Premier Lig'de yılın en iyi 11'i seçilmişti arkadaşlar. Ve bunun üzerine sizin istekleriniz üzerinden Süper Lig'in en iyi 11'ine bakalım dedik. Rakibin bağlantısı çok düşük, yeni rakip gelsin. Ve arkadaşlar araştırmalarım sonucunda CS Uluslararası Spor Çalışmaları Merkezi Süper Lig'in 2021-2022 yılındaki en iyi 11'i seçti ve çok fazla garip bir kadro oluşturmuş. Hepiniz çok şaşıracaksınız. Arkadaşlar ben direkt gördüm, aga ne oluyor dedim yani. Hemen kadromuz gelsin, siz de anlarsınız. Evet arkadaşlar, kadromuz geldi. Kadroda kimler var? Nwakaeme var, Cornelius var, Edin Visca, Hamşik var, Dorukhan var. Üzerine hocam kimde bu, Hoybert miydi? Yok, Hadzi Ahmetoviç. Dur, Hoybert şu kardeşimin.
Ana.
Doğru, Guillermo Hoybert bu. Tamam, Konyaspor'dan iki oyuncu var. Vitor Hugo var. Üzerine Kim Min-jae var. Hocam Bruno Peres var. Kalede de Uğurcan Çakır var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Trabzon'dan tam tamına 8 oyuncu. Konya'dan 2 oyuncu ve Fenerbahçe'den sadece 1 oyuncu alınmış. Ne Galatasaray'dan ne de Beşiktaş'tan hiçbir oyuncu alınmamış. Sizce bu kadro doğru mu? Sizce bu kadroya kimler girmeli? Kimler çıkmalı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar rakibin kadrosuna da bakalım. Rakibin kadrosu gayet iyi, gayet hoş. Ve bizim arkadaşlar kadroda takım oyun tarzı seviyemiz 73. O yüzden bayağı zorlanacağız. Ayrıca şöyle bir durum var. Şey diyenler var. 8. seviyedesin falan filan diyenler var. Arkadaşlar benim iki hesabım var. Diğer hesapta 1. klasmandayım. Onunla da maçlar gelecek fakat bu hafta full dizilişle oyuncu denedik. Daha sonrasında da şu iki günde de challenge yapıyoruz. Daha sonrasında az kadroyla maçlar da gelecek. Klasman maçları gelecek. Hepsi sıralı. Ben planlı çalışan biriyim. Ama şöyle bir kitle var. 8'de olduğumu görüp de
Ulan ben 7'deyim, ben Remzi Kamalak'tan iyiyim deyip mutlu olan bir kitle var.
onlar mutlu olmaya devam etsin. En azından birilerini mutlu edebiliyoruz. Bu zamanda birilerini mutlu etmek gerçekten zor. Hocam bu kadroya kimler girebilir? Yani Beşiktaş'tan, Galatasaray'dan bilmiyorum. Şimdi şöyle düşünüyorum. Kerem girebilir miydi? Arkadaşlar Balotelli belki girebilirdi. Ya da Yunus Akgün girebilirdi Adana Demirspor'dan. Ya düşünüyorum. Hani Rıdvan'ın da güzel performans sergilediğini söylüyorlar. Sizce hani ben Allah var Rıdvan'ın çok maçını izlemediğim için havadan da atmak istemiyorum. Yorumlara yazın. Hocam Dorukhan, Hamşik eyvallah, Cornelius, Nwakaeme gayet iyi oyuncular. Ama dediğim gibi 8 tane Trabzonlu koymak da bir tık garip olmuş ya. Nwakaeme hocam. Aha. Coates'e bastırın abi.
Haydi bakayım. Bruno Peres hocam. Bruno Peres'in bir iki maçını izledim ve gerçekten yetenekli bir oyuncu. Marek Hamšík vurdu, 1-0 oldu. Marek Hamšík attı. Kral. Güzel. Tamam. Çok güzel geldik. Trabzon gerçekten bu yıl müthiş işler yaptı. Kendilerini tebrik ediyorum. Ama dediğim gibi Beşiktaş'tan Galatasaray'dan bir tane koy kardeşim be. Evet arkadaşlar, Hamşik rakibi kaçırmış oldu tek golden. Garip oldu ve 3-3'te galibiyet almışız. O zaman hemen yeni maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Geldi hocam yeni rakip, 6. klasmandan geldi bu sefer rakip. İnşallah bu kaçmaz ya da bizi kaçırmaz diyelim. Bizim kadromuz yine aynı. 73 takım oyun tarzı seviyesi berbat gerçekten. Bir de aşağı bakan var mı? Aba, Cornelius aşağı bakıyor. Rakibin kadrosuna bakalım abi. Bakamadı gözlerim. Rakibin kadrosuna bak. Aba, aba, aba.
Yandım vay aman vay aman.
Baba şu kadroyla ben 73 takım oyun tarzı seviyesinde bu adamı yenersem yani diyecek de başka bir şey bulamıyorum. Evet hocam geldik. Hoca olarak da şey mi alsaydık? Abdullah Avcı'yı mı alsaydık? O zaman takım oyun tarzı seviyesi tamamen düşerdi. Olsun ama şey, Trabzonlu oyuncular var ya, onlar Abdullah Avcı'ya göre oyun tarzları şekillenir büyük ihtimalle. O zaman daha yüksek olur herhalde. Hocam Bruno Peres. Mesela Arda Güler olabilir miydi arkadaşlar en iyi 11'de? Çünkü bu yıl gerçekten fark yarattı. Dorukhan bıraktı Nwakaeme'ye, bıraktı Cornelius'a, Van Dijk. Dorukhan'ı çektik baba geri. Ronaldo. Oo, Hamşik'in saçları güzel. Bir daha gol atarsam gol sevinci yapacağım çünkü Hamşik'in saçını görmek istiyorum. Yani arkadaşlar merak ettim. Vitor Hugo hocam. Şöyle Kim Min-jae. Abi yine Hamşik. Aha Cornelius al. Abi Kim Min-jae adam be. Adam adam. Hadi neydi? Hadi Zahmetoviç mi? Bak onu ben mesela bilmiyordum. Şaşırdım. Sonra biraz araştırdım. Adam güzel işler çıkarmış aga. Ama dediğim gibi Konyaspor'un maçlarını yalan olmasın çok fazla izlemedim. O yüzden de Konyaspor oyuncularına hakim değilim. Nasıl oynadılar yorumlara yazmayı unutmayın aga. Uğurcan Baba adamdır, kraldır. Milli takım da bu arada arkadaşlar iyi işler çıkarıyor da oynadıkları takımlar da takım değil yani. Serdar Dursun Baba 6 maçta 6 gol attı dedi. 7 maçta 7 oldu herhalde. Şöyle çektik abi Cornelius'u. Peter Cech. David Alaba. Geçen Alphonso Davies'e bir videoda Anthony Davis demişim arkadaşlar. Anthony Davis basketçi. Karıştırmışım onu, aklıma geliyor. Nasıl satayım? Kaç kişi yorum yazmış ona? Hocam Nwakaeme bıraktı. Doğru kana doğru. Van Dijk, Edin Visca. Aha. Abi Van Dijk şu an geçit vermiyor yani. İngiltere'nin en iyi ile Türkiye'nin en iyisi şu an karşı karşıya ya. Ahmet gole gidiyor. Şu telefona bak Ahmet. Dur. Nwakaeme vurdu. Telefonum çalıyor aynı anda. Her şeyi idare etmeye çalışıyorum var ya. Edin Visca.
Aha. Evet hocam, Kim Min-jae ufak bir ara verdik. Maça devam ediyoruz. Telefon görüşmesi oldu. Ve hocam Marek Hamšík bıraktı Edin Visca'ya. Edin Visca, Cornelius bıraktı hocam. Kim Min-jae ne alaka? Oo, Nwakaeme vurdu 1-0. Nwakaeme.
Trabzon oley.
İlk yarıyı bitiriyoruz. Uğurcan Çakır'la bitiriyoruz. Hoca bitiriyorsun diye bak basmadım tuşa ya. Normalde ceza sahasından bitirir. Ya ananı ha. O son saniye gol olsun diye var ya. Şerefsizlik lan bu. Vallahi Konami. Şerefsizsin lan Konami. Puşsun lan. 46. dakikada top havada. Orada bitirmeyeceksin. Nerede bitireceksin? Geçen ceza sahası içindeyken, yani önündeyken bitirdiydin. Abi Türk takımlarını alınca siz hayırdır lan Konami? Evet hocam, ilk yarı eyyamcı bir hakem yüzüne gol yedik. Son saniye momentumundan Konami yüzüne. Bak işte ya Türkiye kıskanıyor ya. Japonlar da kıskanıyor. Sadece Almanlar değil. Gel. Gel. Size gel. Madem Türksün gösteriyorsun parolasıyla oynayacağım size. Nwakaeme bıraktı Dorukhan'a doğru. Hard oynayacağım baba. Ya sen ya ben çocuk adam. Erkek gibi oyna gel. Nwakaeme bıraktı Dorukhan'a. Dorukhan'dan hocam Hamşik'e, Van Dijk tamam. 5 defans almış. 500 tane oyuncusu var. Bizim 73 takım oyun tarzı seviyemiz var ya. Edin Visca. Baba Hamşik bıraktı Cornelius'a. Cornelius. Ah be tamam. İnandık hocam. İnandık. Türk'ün gücünü göstereceğiz.
Çıkarıp göstereceğiz hem de.
Edin Visca açtı ortayı. Dorukhan Toköz. Aha ayağını alırdık ya. Bunu alın. Hadi Hadzi Ahmetoviç haydi abi haydi. Dorukhan Cornelius'u gördü. Bastır. Hamşik. Hamşik'ten Dorukhan'a at. Dorukhan Nwakaeme'ye. Nwakaeme vur. Cornelius. Koyduk mu lan? Koyduk mu oğlum? Türk'ün gücünü gördün mü lan? Ha? Al. Ne yapıyor lan o? Adam olacaksınız adam. İtaat edeceksiniz oğlum. Biat edeceksiniz. Biz Allah Allah'ın idarayla oynuyoruz lan. Benim şu var ya bak vatanseverlik şeyimi, özelliğimi şey yapmayın.
Ne yapmayın?
Ortaya çıkarttırmayın. Biz kimi alacağız ki oğlum? Kanka Eto Türk müydü? Antalya'da oynadı aslında. Hani Eto'yu alabilir miydik? Neyse. Sıkıntı yok be. 10 tane Eto bir Cornelius etmez lan. Nwakaeme'nin orta bacağı etmezsiniz oğlum. Gelin.
Senin tövbe estağfirullah.
Haydi. Haydi güzelim. Dıp dıp. Anna. Aha. Guilherme. Aldı. Abi Cornelius bıraktı Nwakaeme'ye doğru. Nwakaeme. Aa, Vitor Hugo adamım be. Kitaplarını da severim hocam. Hocam Marek Hamšík. Marek Hamšík. Edin Visca'yı gördü. Edin Visca. Aha.
Hayır. Hayır. Hadi, hadi Ahmet. Hadi Ahmet koş. Hacı Ahmet. Burada Edin Visca'yı gördü. Edin Visca. Ananı. Tamam, Cornelius şuraya çeksek yukarıdan oynar. Bak bak biliyorsun ya. Biliyorsun Dorukhan. Bıraktı hocam Cornelius'a. Cornelius da Hamşik'e. Hamşik. Marek Hamşik attı. Hamşik attı. Şampiyonluk geldi. Hamşik attı. Trabzon. Aha. Pardon, Türkiye lan. Türkiye ne Trabzon'u? Ama hepimiz Trabzonluyuz sonuçta.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Momentumla alırsın. Konami ile alırsın. Ben var ya oğlum ya abi. Ver topu. Hacı Ahmet. Hacı Ahmet'ten Cornelius'a doğru tekrar. Nwakaeme. Dorukhan. Bıraktı Hamşik'e. Marek Hamşik. İndi aşağı Edin Visca'ya doğru. Gel. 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 Haydi güzelim. Nwakaeme geldi aldı.
Adam olacaksınız adam.
Türk'ün gücünü gösteriyoruz oğlum. Nedim şeye de ne o? Nedim Fragman'a da bir şey yap. Böyle Türk marşı, Türk bayraklı bir şeyler yap. Gaza getir bizi.
Tabii efendim.
Uzaklaştırdık. Son saniye yersem yok. Bitti. Evet hocam, maç 3-1 bitti. Bizim 6 şutumuz var. Onların 4 şutu var. Attıkları golün zaten ne kadar şaibeli ve eyyamlı olduğunu gördünüz. İçinden geçtik. Türk'ün gücünü gösterdik. Ne dedik? Madem Türksün göster yüksün. Ve hocam sonucu da aldık. Türkiye'nin Süper Lig'in 2021-2022 sezonunda en iyi 11 ile maç yaptık. Siz bu kadroyu kimler eklenebilir, kimler çıkartılabilir? Onları yazmayı unutmayın. Hangi ligin en iyi 11'ini yapmamı da istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.